Ümit, bana bak. Böyle tipimde bir gariplik, bir yamukluk yok değil mi? İyi. Hayır kardeşim, ateş ediyorsun. Net. Yılan.
Naz mı gelecek?
Ya sorma ya. Bu böyle bir ısrarcı bir talep var. Buluşmak istedi, kıramadım ya. Delir ya. Aa, Naz.
Selam.
Bu kim ya?
Tanıştırayım Çerez.
Karışık mı? Karışık çerez. Karışık çerez var ya.
Gökhan, biliyorum böyle sözleşmemiştik ama Çerez bugün sende kalabilir mi? Benim çok acil bir işim var. Sonra gelip alacağım senden.
Nasıl ya? S- sen de kalabilirim derken?
Söz veriyorum gelip alacağım, olur mu? Kusura bakma.
Naz.
Ben sana bir şekilde ulaşırım. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bye bye. Kıza mı bakıyorsun lan?
Bakmıyorum ki.
Bana mı bakıyorsun?
Yo.
Çereze mi bakıyorsun lan sen?
Çerez kim ya?
Dön önüne ya, tamam. Yok kafam, kafam bulandırma benim. Bir de patlamayayım sana. Çerez, oğlum, kızım. Şş, lan cinsiyetin de belli değil ya. Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyor bu kız ya?
Kesin mesaj vermek istiyor sana ya, kesin.
Harbi mi lan?
Harbi lan. Oğlum bak kadınlar böyledir. Hiçbir şeyi doğrudan söylemezler. Hep bir ima, hep bir mesaj verme kaygısı.
E, tamam da mesaj ne oğlum o zaman?
Seni kafesledim demek istiyor.
Ne?
Tabii.
Zehir gibi bu çocuk, zehir, akıl kafa zehir.
Seni kafesledim demek istiyor. Tabii tabii. Seni kafesledim demek istiyor. Ben ne istersem öyle olacak diyor. İstersem sevgili oluruz diyor. İstemezsem kanka diyor.
Sinan hadi yürü Allah aşkına ya.
Oğlum ilim, ilim sahibi bu çocuk. Buna, kafanı buna ver. Bu dinle bak, kafesledin diyor. Anladın mı?
Erci abi senin kadar olmasa da biz de çabalıyoruz.
Gökhan, bu kargadan neden kılavuzluk istiyorsun?
Hı.
Bak bak mesaj vermeye çalışıyor. Mesaj veriyor. Karga diyor, anladın mı? Anla. Sinan diyor, karga gibi bilge diyor. Ya doğrudan söylemiyor yani.
Oğlum karga kılavuz olayı o öyle değil ya.
Deyimleri de senden öğrenmeyelim Gökhan, değil mi? Bu konudaki sıkıntını biliyoruz.
Sinancığım sen benim pilot takımım gibisin. Bak vallahi kadınların kodunu çözmüşsün. Yılan.
Erci abi senin kadar olmasa da biz de bir şeyler yapıyoruz. Sen bizi dinle. Bir bildiğimiz var ki konuşuyoruz. Kafesletme kendini.
Bak dinle bak dinle. Kulak ver buna.
Sinan'ı.
Evet biliyor. Kadınlar kargayı dümene getiren tilki gibidir. Peyniri yemek için ne oluyorsa onu yapar. Bir fable açıktan bir örnek. Ee, oradan geçen bir tilki ha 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 şen sesinle öt demiş ha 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 ha. Aptal karga gak demiş ha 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 peyniri tilki yemiş ha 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 ha.
Mantıklı.
Ben demiyorum, La Fontaine diyor.
Yani demek istiyor ki Erci abi sen bizi dinle. Biz bir bildiğimiz var. Kafesletme kendini.